Evet müdürüm, neredeyiz?
Bugün e, Yukarı Sutaşı köyündeyiz. Yukarı Sutaşları diğer adıyla Kenzek.
Atamıyorum istersen hocam. He?
Kaçırmasın sonra.
Yok ha.
He, Yavuz abi vardı.
Yavuz abi
Evet Caner hocam, neresi burası?
Burası Iğdır'ın e,
Yukarısı var.
balta girmemiş ormanları, medeniyetin oluşmadığı yerler, medeniyetten çok uzak.
Bittiği nokta mı? <laughs> Evet.
Tatil yapacağız burada arkadaşım Oğuz'la.
Su nereden geliyor bu su?
Bu su yüksek dağlardan geliyor. Dağların eteklerinden kaynak su.
Kaynak su değil mi? Buz gibi bu arada su.
Evet, evet.
Burada güzel bir gün geçirmeyi planlıyoruz. Caner abi, ne var bugün menüde?
Menüde semavar var. Başka bir şey yok.
Sadece çay mı var? <laughs>
Çay var. Başka ne var?
Hocam yediğimiz yemeği söylememiz çok ayıp olduğu için Taner hocam bu konularda Taner hocam bu konularda çok spontanedir.
Bize büyük vaatlerde bulundun ama biz
Spontane.
şöyle etrafı alalım. Burası e, gerçekten keşfedilmek için sabırsızlıkla beklenen bir yer. Çok muhteşem bir manzarası var.
Ama ya fazla şey yapmadım. Yine sen ne için burada arkadaşı tutmuş ki sen burada.
Ya bir o bir teyzeden orada bir şey olurlar ya.
Evet, doğada yaşam mücadelesi veren yerli halk.
Oğuz Hocam.
Ne eti bu Taner Bey? Doğada ya- yaşamak için deve eti.
De deve eti.
Lezzetli mi Uğur Hocam?
Harika. Hayatımda yediğim en iyi deve eti.
Afiyet olsun.
Abi kime sefer Karı mı? Karı.
Gir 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 gir. Tuzluca'ya bağlı Ekerek köyündeyiz. Muhteşem buz gibi bir su var. Bu su Zor dağlarından kaynak olarak geliyor. Tuzluca'dan devam ederek e, Aras Nehri'ne dökülüyor. Yazın bu sıcağında gerçekten harika. Tamam azıldı. Ortada.
Su buz gibi. Ama harika. Değilir buna. Oh. kırk derece sıcaklık var şu an şehir merkezinde ama burada buz gibi su altında serinlemek harika bir şey.